Hepinize merhaba arkadaşlar, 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 Rocket League kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağıdır Rocket League gelmiyordu. Ben de hazır yeni sezonlar çok yaklaşmışken Rocket League'e başlayayım dedim yeniden. Ee, istiyorsanız hemen bölümümüze geçelim arkadaşlar. Hemen garajımıza gelelim. Envanter düzenleyelim. Buradan bir tane hemen şuradan düşürmemiz var Ender. Ya, çok nadir okuyayım çünkü takas yaparız en kötü çok nadirden. Hadi bakalım. Desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. yüz dört aboneyiz. Gerçekten bayağı geliştik. Sonunda, sonunda yüz aboneye geçebildik. Köpek balığı bu ne? Beğenmedim. Bayağı kötü, kullanılmaz yani. O yüzden arkadaşlar desteğinizi bekliyorum. Haydi bakalım, istiyorsanız başlayalım. Hemen bölümlerimize. Nike Shadow geldi bu arada. Ve alveriniz yok, dört v dört Nike topuyla maç atıyorsunuz. Ben yine rekabetçiden devam edeceğim. Hadi bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar desteğinizi bekliyorum. yüz dört aboneyiz. Hedefimiz yüz elli abone. Ee, bugün Gun Game gelir. Call of Duty dediğim gibi. Alarmlı video gelir. Yani elimden geldiğince hepsini yapmaya çalışırım. Hadi bakalım. iki ve ikiden devam edeceğiz. Türk bayrağı. Türk Türkiye deseniyle. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, bu arada PlayStation Plus'taki yeni oyunları da inceleyeceğim, gelsinler. Ee, ise ya belki yani şeyi indiririm, Mass Effect'i indiririm büyük ihtimal aralarından. Ee, Biomutant'a da bakarım. Yani şu an ya yine zaten çok güzel oyunlar değiller. Hani çok fazla bilindikleri yok böyle. Ama yani hiç yoktan iyidir, bir deneriz yani. Golümüzü attık bu arada. Adam bana vurursa. Hadi bakalım. Alırsın artık Ulan yapamadım yani, son bitmiş. Hadi abi. Neredesin oğlum? Dokun ona. Hah. Attık sanki ama adam oradaymış, ben alamaz dedim ama. Oo bir dakika. Benim nitrom bitti de. Çık abi, çık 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 çık. Hop. Seker oradan. Lan dokun. Aa, atamadı lan. Ulan mis gibi pozisyondu ya. Aldım onu. Vallahi arkadaşlar özlemişiz Rocket League'de. Ya arkadaşlar ben bayağıdır çekmiyorum çünkü ya sıkıyordu. Bir de yeni sezon geldi şimdi. Çekesim geldi o yüzden. Gel, gelmedi daha gerçi. üç gün var ama. Hani gelecek sonuçta yani, yakın.
Yeni sezonda hani daha çok bir bilmediğim için ben tanıtımı izledim. Ve su ve ateş teması var. Araba Dodge Charger'a benziyor böyle biraz, hani değişik bir araba ya. Bilmiyorum. İnşallah güzel olur ama. Dokunma ona. Tamam, seker. Ben de abi vur vur. Heh. Devam et, devam et. Hadi bakalım. İstediğim gibi dokunamadım ya. Ah tamam. Lan sal be. Ah be. Ulan biraz daha erken yükselecektim hadi. Tamam sen de o. Hadi bakalım. Yapma kral, yapma kral. Yapma. Yedirme. Of. Son anda çıkardım ha. Neredesin ya? Ben de. Hop. Hop. Bayağı kötü kaçırdı. Yemeyecekleri bir gol yediler. Kendi hataları. Hadi bakalım iki sıfır öndeyiz. Tın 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 tın. Aha. Hop. Ulan be. Kendim ayarlamamışım peşine. Onlar bekleme, beklemez dedim ben. Dedim dribbling atıp vuralım. Olmadı. De şu adamla çarpışmamız bayağı kötü oldu. Uf, çok iyi be. Abi indirdim. Bayağı iyiydi. Bayağı güzel goldü. Yap, yapıyoruz bu işi ya. Bu arada bayağı iyi bırakmışım adamın önüne. Vay delikanlı gönlüm vay. Sen bu kurşunu yine mi yedin ama. Hop. Dokundum ama bayağı kötü dokundum. Hadi abi. üç sıfır öndeyiz. Aldık zaten büyük ihtimal maçı da. Lan dokunma be. Var ya dokunmasa gole gidiyordum ha. Çok iyi.
Lan çok sert oldu. Çevirdim abi. Lan aha. Ulan be. Aha çok kötü vurdular. Ben de abi. Oha be. Bayağı kötü. İstediğimi yapamadım ya. Hop ben de. Tamam sakin. Attı büyük ihtimal. Oha o nasıl bir gidiş ya. Aman aman abi. Tamam ben de o bende. Yapma. Ulan be. Aha. Attım onu. Lan. Yuh. Abi onu nasıl dokunamadı ya. Hop. Atar mısın? Ah be. <laughs> Evet ben maçı adım olmuşum. İlk maçımızı kazandık. Hemen ikinci maçımızı aramaya geçelim. Ne geldi? Honda Civic Type R pembe geldi. Bu Rocket Bus'ın da içinden geçtik zaten. Bayağı kullandım yani. İyi ki de almışım diyorum aslında. Çünkü yani kasıyorum ben çünkü Rocket Bus'ı. O yüzden D'ye yöneldim aldım ödüller. Hadi bakalım. Her yardım. O, ulan bizim adam A F K mı? Ha tamam. Aman abi. Hop. Yapma be. Adam iyi çıkardı. Hadi abi. Hop. Aa, yan yanlış zıpladım ben. İstediğimizi yapamadık yine. Ulan be. Yine gol olacak pozisyonu çıkardı adam. Tamam vurdum ona. Top nerede oğlum? Aa, lan kaleye gitmiş top. Güzel güzel hadi. Güzel gitti.
Nitro çık, nitro çık. Çıkmadı. Aa. <laughs> Abi devam et. Alacağız ya, ikide iki yaparsak iyi olur. Ben de o. Vur ona. Abi ona vurman lazım be. Güzel. Ya Nitro'yu sal ya. Nitro'yu sal. Bak ben bu adamı şu an hiç güvenmiyorum. Girmez. Abi şuradan nitro almam lazım artık benim ama. Hadi abi hadi. Vallahi arkadaşlar zor bir maç. Çok iyi. Çok iyi. E abi gel artık yardıma yani. Ne kadar gidebilirim? Şimdi şu nitroları sömürelim bakalım. Aldım onu. Tamam. Lan abi. Ya mal mısın ya? Al işte. Ya yiyemedik bari. Dokunamadım. Dokunamadım. Abi niye gitmiyor topa? Gidemedim ya. Zor maç arkadaşlar. Ben de o. Yapma kral yapma. Ya abi ya. Ya tutardık da. Adam şey attı ya. Batladı benim. Aga be. Devam et kral, devam et. Bizim adamın hücumu çok kötü ya. Hücumu bayağı kötü yapıyor. Bilmiyorum ya. Baksanıza ya, yardıma bile gelmiyor yani. Ben de. Ne yapıyorsun oğlum? Biz bir ve bir atıyoruz resmen adamla şu an.
Pampladı beni ya. Ha, adam geldi. Bizimki hala orada takılıyor herhalde. Yok, gelmiş. Büyük ihtimal kaybedeceğiz ha maçı. Ya hayır. Hayır ya abi. Ya hayır ya. Vallahi tek fırsatımız oydu ya. Çıkarmışım lan topu, haberim bile yok. Abi vur artık, vur. Ya. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın, daha çok Rocket League videosu kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bay bay.